İncirliova ilçesinde Kültür Park'ta düzenlenen eğlence saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. İncirliova Engelsiz Yaşam Derneği tarafından Aydın Büyükşehir Belediyesi ile İncirliova Belediyesi işbirliği ile biri kız altı kişi için asker eğlencesi etkinliği düzenlendi. İncirliova Engelsiz Yaşam Derneği Başkanı Merve Uysal yaptığı açıklamada engellilerin pazartesi günü askere uğurlanacağını söyledi.
Askerin bir günde neler yaşıyorsa sağ olsun komutanlarımız hepsini orada gerçekleştiriyor. Şu anda onların kıyafetleri dikiliyor, botları yapılıyor vücut ölçülerine uygun. Orada hep birlikte yemeğimizi yiyoruz, yemin içiyorlar, tezkerelerini alıyorlar. Bu şekilde geri getiriyoruz. Ben bir engelli annesi değilim fakat orada engelli annelerini ve babalarını gördükçe inanın şuramızda hissetmeyecek insan yoktur diye düşünüyorum. Günübirlik bile olsa çok güzel bir duygu. O asker üniformalarının içinde onları görmek muhteşem bir duygu.
Serebral palsi hastası kızının da askere gitmesi için özel izin aldığını söyleyen anne Ayşe Okul Sevgece de "Ben bir engelli annesiyim" isimli şiirini okudu. Asker adaylarının ellerine kına yakıldı. Sembolik olarak elli yedinci Topçu Tugayı'nda bir günlük askerlik görevi yapacak engelli çocuklarını askere uğurlayacak anne ve babalar duygu dolu anlar yaşadı. AK Parti İncirliova İlçe Başkanlığı'nca derneğe akülü sandalye hediye edildi. Etkinliğe İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya, AK Parti İncirliova İlçe Başkanı Hüseyin Celbek, İYİ Parti İncirliova İlçe Başkanı Ahmet Alak ile davetliler katıldı.
Her yerindesin, her yerindesin, sesimizi yer gök dinlesin.